Tabii gözleri fal taşı gibi açılan Tütüncü Baba sultanı da var mı diye sormuş. 4. Murat da vardır efendim deyince buyurun cenaze namazına <laughs> deyip sırt üstü yere yuvarlanmış. Yani artık ben öldüm, cenazemi kılabilirsiniz diye.
Kılabilirsiniz.
Onun bu halinden dolayı 4. Murat onu affetmiş. Demiş ki şu adamı kaldırın, affedildi ama bir daha burayı işletmesin. İkinci defa burada baba erenler tütün var derse birisine o zaman cenaze namazına gelirim.
Ya.
<laughs> 4.
Eyvallah.
Murat çıkıp gitmiş ve oradan topluma yayılmış.
Katılım Emekliliğin katkılarıyla hazırlanan Püf Noktası başlıyor.
Püf noktasına hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bugün yine Nurullah Genç hocamla bir deyimin hikayesini sizlerle paylaşacağız. Deyimi daha iyi anlamak adına, varsa yanlış kullanımlar ki çok oluyor, onların önüne geçmek adına. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Ya idare eder. Çok da iyi değilim yani.
İdare ediyor.
Evet.
Deyimi buradan bir ipucu mu alalım hocam? O zaman
Yani nereden <laughs> çıkardınız? İdare etmekle alakası yok.
<laughs> yok mu?
Yok yani ben bugün artık deyimler programını bitirmeyi düşünüyorum.
Aa.
Çünkü evet çok rahatsızım yani. Bu program beni ciddi manada rahatsız etmeye başladı.
Oo.
Dolayısıyla artık biz buna bir son verelim.
Hmm.
Geliyoruz buraya. Böyle işte her zaman statik bir ortam. Daha önce dışarıda çekiyorduk, biraz böyle renklendirmiştik meseleyi ama şimdi artık yani gına getirmeye başladı.
Evet.
Biz bu deyim programını burada bitirelim istiyorum.
Bitirelim diyorsunuz.
Evet.
Hocam hayırlısı tabii şok olmak.
Ya ne oldu? Şok mu oldunuz bir anda? Ya arkadaşlar da beklemiyordu değil mi böyle bir şey?
Şok olmak.
Yok işte. <laughs>
Hocam şimdi bana deyimi söylemiyor kıymetli izleyenler.
Evet.
Hocam dedi ki bundan sonra sana önceden deyimi söylemeyeceğim. Ben konuşurken anlamaya çalış.
Evet, anlamaya çalışacaksın.
Evet, şu anda anlamaya çalışıyorum.
Çalışıyorsun. Tamam. Yani gittik mesela, yolda yürüyoruz. Karşımıza bir adam çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Bir anda biz hiç şey yokken, karşılıklı bir etkileşim yokken bize bir anda bir yumruk salladı. Yani ya da daha önceki bir arkadaşımızmış, 50 sene önce ayrılmışız.
Hı hı.
Aramızda kısa bir husumet olmuş. Yıllar geçmiş, biz onu hatırlamıyoruz, o bizi hatırlıyor ve bir anda bize saldırıyor. Ya da başka bir şey, yani o deyimi hatırlatabilir.
Hmm.
Ben üniversitedeyken, öğretim üyesiyken Erzurum'da olmuştu. Birisi kapıyı açmaya çalışıyor ama itiyor kapıyı içeri doğru. İri yarı bir adam, gözlüklü. Ben de işaret ettim, dışarıya çekin. Kapıyı dışarıya çekin, içeri açılmıyor. O bunu şöyle anlamış, çık git. Niye geliyorsun buraya?
Aa.
Neyse ben kapıyı böyle hafif itince göbeğine de değdi kapı biraz. Sinirlendi. Dedim ki aman ben size kapıyı tarif ettim. Yani dışarı açılıyor.
Hmm.
Ayrıldık. Yemek kuyruğunda bekliyorum. Omuzuma dokundu birisi. Döner dönmez yumruğu vurunca benim gözlük kırıldı ve ben bir anda düştüm yere. Mesela orada aklıma gelen deyimdi bu. Yani bir anda şok oldum. Darbeyi yedim.
Hı Hı.
Ve buyurun dedim yani. Buyurun. Arkadaşlar hep oradalar. Hepsi şahit.
Hocam şöyle bir şey yani biraz merhamet.
Buyurun.
Şundan dolayı şu anda bu deyimi bilmeyen, anlamayan tek insan benim. İzleyenler şu an başlıktan, programın başlığından gördüler, biliyorlar.
<laughs> Bu da çok güzel bir şey.
Şu anda bir tek benim efendim imtihana tabi tutulan.
<laughs> Şimdi bu dediğinden yola çıkarak da şunu diyebilirim artık ya. Buyurun cenaze namazına. Yani böyle bir şey olabilir mi?
Aa.
Buyurun cenaze namazına.
Deyimimiz bu mudur?
Deyimimiz bu. Ben o yumruğu yediğimde döndüm arkadaşlara dedim ki buyurun cenaze namazına. Yani adam beni idam etti. <laughs> Adam beni öldürdü, vurdu.
Aa, eyvallah.
Beni götürdü.
Buyurun cenaze namazına.
Cenaze namazına, evet.
Bunun da bir hikayesi var.
Deyim bu. Bunun da bir hikayesi var. 4. Murat zamanında geçiyor hadise.
Hı hı.
4. Murat biliyorsunuz işte tütünleri, içki vesaire yasaklamış. Çok da ağır cezaları var. İdama kadar götüren cezaları var.
Öyleymiş. Hiç şakası olmamış hocam.
Şakası yok. Ve 4. Murat'ın bu kararından, fermanından ve bu cezaları vermesinden sonra artık arka plana, merdiven altına, gizli bölmelere girmiş. Tütün içmek, içki içmek vesaire. Çünkü cezalar çok ağır. Padişah da zaman zaman tebdili kıyafetle dolaşırmış. Bir yerler var mı? Tütün içtiren, içki içtiren falan diye. Üsküdar'da da bir gün Miskinler Tekkesi'nin olduğu yerdeki, biz Miskinler Tekkesi ile ilgili bir deyimi de daha önce anlatmıştık. Yani insan oğlu kuş misali diye deyim Miskinler Tekkesi'nde geçiyor. Miskinler Tekkesi'nin olduğu yerlerde tebdili kıyafet ederken bir yere girmiş, bir güzel şerbetlerin ikram edildiği bir yere. Fakat haberini de almış daha önceden. Orada arka planda ikinci bir oda
Bir gayrimeşru var orada.
olduğunu, birinci yerden oraya geçildiğini ve orada da tütün içildiğini, işte içki içildiğini filan da haber almış 4. Murat. Tebdili kıyafetle gelmiş, doğrudan içeri girer girmez kapıda işte tevafuk, ikinci odanın kapısı da açık, oradan içeri girmiş ve oturmuş. Orayı işleten, yani o kahvaneyi diyelim, o tütünhaneyi işleten, şerbethaneyi işleten kişi gelmiş yanına, baba erenler hoş geldiniz demiş. Sultan da hoş bulduk demiş. Baba erenler ne alırsınız? Kahve ikram edeyim mi? Olur demiş. Kahve içerim ama tütün de içmek isterim. Bunu deyince kahvanenin sahibi tütüncü adam şüphelenmiş. Çünkü duymuş ki o günlerde sultan tebdili kıyafetle geziyor.
Tebdil kıyafet geziyor.
Tütün de mi içersiniz efendim? Evet. Getirmez misiniz bana tütün? Tabii ki getiririm. Artık saklayamamış çünkü orada içiyor birileri zaten. Ama demiş baba erenler isminizi lütfeder misiniz? Murat demiş. Tabii gözleri fal taşı gibi açılan tütüncü baba sultanı da var mı diye sormuş. 4. Murat da vardır efendim deyince buyurun cenaze namazına <laughs> deyip sırt üstü yere yuvarlanmış. Yani artık ben öldüm, cenazemi kılabilirsiniz diye.
Kılabilirsiniz.
Onun bu halinden dolayı 4. Murat onu affetmiş. Demiş ki şu adamı kaldırın, affedildi ama bir daha burayı işletmesin. İkinci defa burada baba erenler tütün var derse birisine o zaman cenaze namazına gelirim.
Ya.
<laughs> 4.
Eyvallah.
Murat çıkıp gitmiş ve oradan topluma yayılmış. Buyurun cenaze namazına.
Buyurun cenaze namazına.
Yani böyle şok bir hadiseyle karşılaştığımız zaman, bir anda ölümle burun buruna geldiğimizde. İşte ben yumruğu yediğimde arkadaşlara döndüm, dedim ki buyurun cenaze namazına. Yani adam beni <laughs> idam edecek filan. Bu manada kullanılan bir deyim. Dolayısıyla şunu da çağrıştırır benim dünyamda hep. Yanlışı yapma. Yanlışı yaptığında, o yanlışın cezasıyla karşılaştığında da buyurun cenaze namazına deme. Bazen de yanlış yapmadan herhangi bir durumda böyle bir sıkıntıyla karşılaştığımızda yine kullanabiliriz. Benim kullandığım gibi.
Hı hı.
Buyurun cenaze namazına diyebiliriz. Ama deyimin arkasında yine hakikatte menfi bir durum var. Müsbet bir durum yok.
Yok.
Yani olumlu bir hadise yok. 4. Murat zamanında bir tütün hadisesi var. Oradan doğmuş yayılmış bir deyim bu.
Ve gerçek olma ihtimali de vardı o cenaze namazının.
Evet, tabii ki.
Değil mi? Sultan yani orada affetmeye de bilirdi.
Tabii. Evet, yani mesela bazı yerlerde de rivayet edilir. Adam ondan sonra orayı kapatmış, o odayı. Ya baba erenler niye tütün artık şey yok, cenaze namazıma da artık vakit var. Henüz erken. <laughs> Henüz vakit gelmedi diyormuş.
Hocam anlatılır Bekri Mustafa'nın da hep böyle son anda yırtmaları meşhurdur yani.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Hocam işte yaşamışlar, bize de menakıplar bırakmışlar.
Bekri Mustafa. Ama toplum böyle güzelleşir. Şimdi mesela böyle İslam toplumunu biz hep böyle kusursuz bir toplum gibi hayal ederiz. İslam toplumu kusursuz bir toplum değildir, günahsız bir toplum değildir. Yoksa tevbe olmazdı, tevbe kapısı olmazdı. Ama İslam toplumu kusursuz olan İslam'a yaklaştıkça kusurlarından kurtulan bir toplumdur. Günahlarından kurtulan bir toplumdur. Fakat İslam'dan uzaklaştıkça ya da İslam'ın gereğini yapmadıkça da kusurlara bulaşır, günahlara bulaşır. Zaman zaman birileri de bu günahlardan İslam toplumunu temizlemek için mücadele eder. Ya bu deyimin doğduğu yer de burasıdır. Yani bir kusur oluşuyor. Tütün kusuru, içki kusuru çok yayılıyor.
Ki hiç günah işlemeyen bir topluluk olsaydık Cenab-ı Allah buyuruyor ya, ben sizi helak eder, yerinize günah işleyen, tövbe eden bir topluluk yaratırdım.
Tabii ki. Tabii. Çünkü Tevvabur Rahim. Yani bazen böyle işte bakıyorum, yani Müslümanların yaptıkları hatalardan dolayı Müslümanlara ve İslam'a saldırılar oluyor. Dünyada değişik yerlerde, bizim ülkemizde de. O kardeşlerimize de sesleniyorum. Müslümanlar da hata yapar, günahları olur, kusurları olur. Bunlardan dolayı saldırmayın. Çünkü Müslümanlar da insan. Yani insan zayıf yaratılmıştır. Ve insan, hele Müslüman insan, şeytanla tam karşı karşıya olan insandır.
Evet.
Yani onun saptırmak istediği, daha çok saptırmak istediği insandır.
Hırsız boş dükkana girmez gibi.
Tabii ki. Dolayısıyla İslam'a bakın, İslam'ın kusurlarını ortaya koyun. Koyamazsınız.
Koyamaz.
Yani İslam'ın kusuru, Kur'an'ın kusuru yoktur. Müslümanın kusuru olabilir. Müslümanları bu manada sanki tertemiz, hiç Müslüman kusursuz olmaz gibi değerlendirmeyelim. Ama tevbeyi de unutmayalım.
Aslında hocam başka
Tekrarını da yapmayalım kusurlarımızın. Yani tabii ki.
kusuru Genelde başkasında görürüz ya, aslında kendimizde görüp başkalarında görmemeye başlasak belki iş çözülecek.
Evet. O çok büyük bir erdem.
Çünkü kusurlu gördüğümüz kişinin kusurundan haberimiz olur da tövbesinden haberimiz olmaz.
Evet, evet. Yanlış hatırlamıyorsam İhsan Bey'in, İhsan Fazlıoğlu'nun çok güzel bir sözü vardır. Kendinizi değiştirmek istiyorsanız kelimelerinizi, dünyayı değiştirmek istiyorsanız davranışlarınızı değiştirin der. Evet. İşte biz kelimelerimizi değiştirdiğimizde kendimizi değiştiririz. Peki hangi kelimeyi değiştireceğiz? Kusuru başkalarında aramayı değil. Kendimizi arayacağız. Kelimeyi değiştirdik. Benim kusurum nerede? Ben niye başkalarıyla uğraşayım? Şöyle bir cümle kuralım. Her insan kendi kusurlarını tespit edip ortadan kaldırsa, kusurlu insan kalır mı dünyada? Kalmaz. Başkalarında kusur aramamıza gerek kalır mı? Kalmaz. Peki bizim ya bir Müslümanın ya da Müslüman olmayan birinin kim olursa olsun fark etmez. Kusurları üzerine konuşan mükemmel bir insan mıydı? Onun kusurları yok muydu? Niye kendi kusurlarıyla uğraşmadı? İnsanlığın kurtuluşu burada. Başkalarıyla uğraşmaktan vazgeçelim. Kendimizle uğraşalım. O zaman öyle kolay kolay buyurun cenaze namazına deyimini kullandırtmayız.
Kullandırtmaz.
Tabii.
Rabbim kullandırtmasın hocam.
Amin. Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz kıymetli hocam.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Bir sonraki bölümde bir başka deyimle huzurlarınızda olacağız. O vakte kadar Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.
Katılım Emekliliğin katkılarıyla hazırlanan Püf Noktası sona erdi.